Freelyshout'a kaydolup özgürlüğün dünyasına giriş yapmak birkaç saniyeni alacaktır. Bunun için kaydol seçeneğini tıklayıp boşlukları doldurman yeterli. Tek sekme üzerinden bilgilerini girerek işlemi tamamlayabilirsin. Freelyshout'a kaydolduğundan dilediğin zaman kullanabileceğin bir megafon daima seninle olacak. Biz bu isme Özgürlüğün Megafonu diyoruz. Dilersen yepyeni bir isim türeterek megafona yeni bir isim verebilirsin. Özgürlüğün Megafonu'nun diğer megafonlardan farkı sesini her yere özgürce tek bir noktadan haykırabilmen. Yani sınır kelimesinin oyuncak hamur gibi şekilden şekle büründüğü, dilendiğinde yok olduğu bir platformun içindesin. Lambacinin verdiği üç dilek hakkından çok daha fazlasına sahipsin. Freelyshout'a girdiğinde karşına çıkacak sade görünüm, takipçi sayın arttığında dahi değişmeyecek şekilde tasarlandı. Bununla birlikte karşına takipçi hileleri, oyun istekleri, profil resmi ya da yorum beğenme istekleri çıkmayacak. Şifreyi yenilemek, arkadaşlarını bulabilmek, S M S yolu ile güncellemeleri alabilmek, hesap güvenliğini artırmak ve daha fazlası için hesabına cep telefonu numaranı ekleyebilirsin. İznin dışında numarana kimse erişmeyecektir. Profiline girip birer profil resmi ve kapak fotoğrafı ekleyerek adımlarını devam edebilirsin. Bunun için ayarlara girdikten sonra ayarların tümü seçeneğini işaretleyerek ilgili sayfaya erişebilirsin. Sayfanın üst tarafında fotoğraf makinesi simgesiyle belirtilen seçeneklere tıklayarak bilgisayarın ya da mobil cihazın üzerinden dilediğin fotoğrafı seçip yükleyerek işlemi tamamlayabilirsin. Kişileri bulmak ve takip etmek oldukça pratik. Ana sayfanın üst kısmında yer alan ev simgesinin yanındaki insan simgesini tıklayıp dilediğin kişiyi takip edebilirsin. Dilersen ana sayfanın sağ üst köşesindeki büyüteç simgesini tıklayıp popüler konular altından paylaşım yapanlara erişebilir. Dilersen tanıdığın kişilerin isimlerini Freelyshout'ta ara seçeneği üzerinden aratarak kişileri bulabilirsin. Shout, Freelyshout'a özgü paylaşım adlandırılmasıdır. Sınırsızlığın sınırını aşmak için sonsuz hayal gücünün ürünlerini Shout aracılığıyla tüm siteye duyurabilirsin. Bunun için ana sayfanın sağ alt köşesinde yer alan mavi düğme biçilmiş kaftan. Çiz haykır, sesli haykır, aforizma haykır gibi çeşitli haykırış yollarına mavi düğme aracılığıyla ulaşabilirsin. Fenomen kelimesinin barınmadığı bir platformda her kullanıcının attığı shout değerlidir.
Freelyshout.